Aleyküm. Fatma Ana'nın kanalına hoş geldiniz. Ben şimdi acuka yapacağım. Nasıl yapılacağını size göstermek istiyorum. Aygazımın altını yakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bardak zeytinyağım var. Biraz dökeceğim. İki tane kavanozum var. Bunlar bahçe biberinden salça yaptım. Ondan yapacağım. Bir buçuk kilo salçalar. Bismillahirrahmanirrahim. Mis gibi baksanıza. Bunu ben gazını çıkardım ama yine zeytinyağında biraz çevireceğim. Kavuracağım yani. Biraz gazı çıksın. Bunları kazanda kavurdum güzel yine ateşte yerde. Bunu kavurmak çok zor. Lop lop atlıyor. Ziyan olmasın diye hepsini sıyırmak istiyorum. Aygazımın altı açık. Bol yağlı. Bunu kavurdukça bu yağ çekiyor. Malzemeyi koyuyorsun. Cevizi, fındığı, baharatı, sarımsağı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ailesine yemeği nasip etsin. Çoluğumuzla, çocuğumuzla, misafirlerimizle.
Yağını çekesiye kadar kavuruyorum bunu. Yağını gideresiye kadar kavurdum. Cevizimi koyacağım şimdi. Ne kadar isterseniz o kadar koyabilirsiniz. Ben bol cevizli, bol fındıklı tadına bakıp bu ceviz, fındığı kırdıktan sonra fırında kavurdum bunu. Mis gibi kokuyor. Kavrulunca çok lezzetli oluyor. Bu da baharatım. Acuka baharatı bu. Karıştırdım güzel gene. Biraz ayırıyorum bakalım. Burada da bir buçuk sarımsak var. Bol sarımsaklı, bol fındıklı, bol cevizli. Yağımı şimdi çiğden koyuyorum biraz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın kuvvetine, meleklerin yardımıyla Allah'ım. Mis gibi baharat koktu. Fındıklar, cevizler. Allah'ım olmayanlara ver Allah'ım, nasip et. Olmayanların gözü kalıyor. Bize verdiğin gibi olmayanlara da ver Allah'ım. Yiyenleri, içenleri vücutlarına şifa olsun. Salçayı kavurunca cıvıdı salça. Sonra bunu katılır. Bunun her şeyi iyi oldu. Cevizi, fındığı, yağı, baharatı, bir şey koymaya gerek yok yani.
Bu sonra katılır. Zeytinyağı do- dolar. Bismillahirrahmanirrahim. Küçük kavanozlara koyacağım. Bunları sonra kaselere koyup kullanıyorum. Buzdolabının en altına koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel oldu. Ev salçası olduğu için bahçeden, biberlerden yaptım bunları. Ben acukamı bitirdim, kavanozladım. Allah yemeği nasip etsin. Beni izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.